Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün sizlere, BİM'in 7 Mart Cuma günü satışa sunacağı Natura Love Siyah Nokta Temizleyici cihazından bahsedeceğim. Bu ürün, 249 TL gibi uygun bir fiyatla piyasadaki en ucuz seçeneklerden biri olarak dikkat çekiyor ve peşin fiyatına 6 taksit imkanı sunuyor. Natura Love Siyah Nokta Temizleyici, farklı ihtiyaçlara uygun 3 farklı başlıkla geliyor. Küçük dairesel başlık, büyük dairesel başlık ve mikrokristal başlık. Cihaz, 2 adet AA pil ile çalışıyor, piller pakete dahil değil, bu yüzden ayrıca temin etmeniz gerekiyor. Vakumlu siyah nokta temizleyiciler, cilt bakım rutininde popüler hale gelmiş durumda. Kullanıcı deneyimleri ise çeşitlilik gösteriyor. Örneğin, bazı kullanıcılar bu cihazların siyah noktaları ve gözenekleri etkili bir şekilde temizlediğini ve cildi aydınlattığını belirtirken, bazıları ise cihazların ciltte morarma yapabildiğini ve istenen sonucu vermediğini ifade ediyor. Vakumlu siyah nokta temizleyici kullanımı konusunda da farklı görüşler mevcut. Bazı kullanıcılar, bu cihazların siyah noktaları temizlemede etkili olduğunu belirtirken, bazıları ise cihazların ciltte morarma yapabildiğini ve istenen sonucu vermediğini ifade ediyor. Sonuç olarak, Natura Love siyah nokta temizleyici, uygun fiyatı ve sunduğu özelliklerle dikkate değer bir seçenek. Ancak, vakumlu siyah nokta temizleyicilerin etkisi kişiden kişiye değişebildiğinden, ürünü kullanmadan önce cildinizin tepkisini gözlemlemeniz ve kullanım talimatlarına dikkat etmeniz önemlidir. Bu tür kampanya ve fırsatlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.